Merhaba. Elif az önce bıcı bıcı yaptı. Şimdi de sıra oyuncak Nil Bebek'te. Onun için su hazırladık. Ve birkaç tane de oyuncak. Hadi önce Nil Bebeği hazırlayalım. Evet Nil. Önce bezini çıkartalım. Ah, birazcık da çiş yapmışsın. Bunu kirlilere atacağız. Sonra da arkadan elbisenin cırt cırtlarını çıkaralım. Şöyle. Tokalarını da çıkaralım. Tamamdır. <laughs> Hadi hemen girelim. Üşüdüm. Tamam Nil. Ay, su çok güzel. <laughs> Elif, su çok güzel. Şıp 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 şıp. <laughs> Elif. Ha. <laughs> Şıp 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 şıp. Tamamdır, şimdi köpük zamanı. Hemen bunu alıyoruz ve ıslatıyoruz. Sonra biraz şampuan sıkıyoruz. Ve Nil'i güzelce temizliyoruz. <laughs> Gıdıklandım ya. <laughs> Ay, ayaklarım çok gıdıklanıyor. Ama çok temiz oluyorsun Nil. Değil mi Elif? Bak gördün mü? Nil'i yıkıyoruz. Şimdi de sırtını keseliyorum. Gel biraz yaklaş, sen de yıka. Yıkamak ister misin sen de? Hadi gel. <laughs> Evet. Aa, Nil çok güzel oldun. <laughs> Şimdi de saçlarını yıkayalım. Şöyle. <laughs> Aa, çok güzel, çok güzel. <laughs> Ah, evet, birazcık da şampuan sıkalım. Göz yakmayan şampuanımızdan. Elif, saçlarına bakar mısın Nil'in? Evet, şöyle. Ya çok güzel oldun, Güzel oldum. Evet Nil. Şimdi birazcık köpüklerle oynayın Elif'le birlikte. Sonra da seni durulayalım. Saçların böyle kalsın. Sonra temiz suda durulayacağız. Elif, hadi ördekleri verelim Nil'e. Sen de diğerini ver. <laughs> Mavi renkli ördekler. Hey. Oo, Elif. <laughs> Ay şıp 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 yapalım hadi. Şıp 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 şıp. <laughs> Hadi sen de yap Elif. Sok elini. Oh, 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 oh. Aa, köpek. Al bunları da sen koy. Hadi oynayın Nil'le. <laughs> Elif. Aa, bebeği de alalım. <laughs> Yup. Aa, <laughs> yüzüyor. Elif bak şimdi bak ben nasıl kafamı sokacağım. 1, 2, 3. <laughs> Ay, ay ağzıma burnuma su geldi. <laughs> Hadi Elif sen de şap şap yap. Neden? Soksana elini, çok güzel su. Ah. <laughs> Ördekler, ördekler, şap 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 şap. Ay su sıçradı her yere. <laughs> Evet, şimdi temiz suyumuzu hazırladık ki Nil'in üstündeki köpükleri temizleyelim. <laughs> Ay çok temiz oldum biliyor musunuz? Ben mis gibi koktum, mis. Evet Nil, az önce Elif de bıcı bıcı yaptı. O da çok güzel koktu. Değil mi Elif? Sen de bıcı bıcı yaptın mı az önce? Evet. Tamam, çok güzel oldun. Şimdi havlunu getiriyorum. Gel bakalım Nil. Anneciğim bitti bıcı bıcısı. Hemen üşümesin. Havlusunu getirdim. Elif, Nil'i tutar mısın? Nil'i tut sen. Ay hemen havlusuna saralım dur. <laughs> Ay üşüyecek Elif. Ay, üşüme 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 Nil. Hemen kurulayalım Nil'i. Ay, çok güzel oldu. <laughs> Otur bakalım, biraz da saçını kurulayalım.
Saçların çok güzel Nil. Teşekkür ederim. <laughs> Elif de suyla oynuyor. Tamam. Evet Nil, şimdi seni giydirelim. Önce temiz bezini takalım. Elif ne yapıyorsun? <laughs> Şimdi de elbiseni giydirelim. Yeah, Elif ne yapıyorsun? <laughs> Elif Nil'den daha çok eğleniyor. <laughs> Evet Nil. Havlumuzu toplayalım. Şimdi de saçlarını tarayalım. Nil'in burada bir sürü tarağı var. <laughs> Bence şununla tarayalım. Nil, saçların çok güzel. Teşekkür ederim. Evet. İşte Nil. Şöyle küçük tokanı da takalım. Tamam, sen de hazırsın. Çok teşekkürler. Arkadaşlar, hem Elif tertemiz oldu, hem de Nil tertemiz oldu. Bay bay.